Adı DÜŞBAHÇESİ. 2023 yılının 77. tayı. Doğum tarihi 28 Mart 2023. Babası Orçun, annesi Rüzgar Yele. Bu tayımızın cidago yüksekliği 151 cm, göğüs çevresi 168 cm, incik çevresi ise 18,5 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Özgür Adam ve Ömer'in Oğlu isimli taylarla ana baba bir, Las Fatih, Akdağ Fırtınası, Özerdem, Orçuntay, Nesli Nur, İnciyim, Türkan Hanım, Anlayışlı Kız, Anadolu Gücü ve Hamdi Ağa isimli taylarla babadan kardeştir.